Hı?
Olta hazırlığı yapıyoruz arkadaşlar.
Şimdi boru, boru kurdumuzu taktık.
Abi bu ne?
Çıkmasın diye e, şeyi takıyoruz. İple bağlıyoruz. Şu şekilde. Sonra buradan hemen şu şekilde bir düğüm. Şöyle. Ben bu şekilde yapıyorum. Ve işe de yarıyor. Şimdi ikinci boru kurdumu çıkartıyorum. Bunlar bizim e, Karadeniz bölgesinde Samsun'da mavriş, kötek yakalamak için birebir arkadaşlar. Şuraya bak, anakonda.
Şu anda ha, çalışıyor.
Ondan sonra aldım, ikiye böldüm. Güzel de ısırıyorlar sağ olsunlar. Şöyle ah, ıt, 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 ıt.
Isırıyorlar mı? Isırıyor mu?
Tabii ya.
Hmm.
Ya şey yapmıyor, takıyor kendini. Ben şimdi buraya takacağım için şöyle şuradan şey yapıyoruz. Kurdumuzu takıyoruz arkadaşlar şu şekilde. Taktık. Şimdi ipimi de alayım.
O misina mı?
E, yok bu e, yem ipi.
Yem ipi.
Çok ince. Balıklar bunu göremez. Ben bile göremiyorum şu anda ucu nerede.
Tabii biraz karanlık.
Aynen. Hı. Şöyle alıyoruz. Şuradan tutuyorum. Biz burada e, old e, şeylerin e, kancalarımızın arkasına pembe boncuk kullanıyoruz. Balıkların dikkatini çekiyor. Gelince de zaten yeme hemen dalıyor. Bayağı da güzel iş yapıyor yani. Evet arkadaşlar, şu anda yememiz hazır. Oltamız atmaya hazır. Islak mendilim nerede? Neyse. Şu anda şöyle yapayım.
Burası Samsun.
Ah canım pampam benim.
Muhteşem güzelliği Karadeniz'in. Evet, şimdi.
Ha?
E, abi şu ne? Şu ne?
Ha?
Şu. Yani oltayı sabitleyici bir aparat mı diyoruz?
Aferin atar.
Ne diyoruz buna? Bir adı vardır mutlaka.
Var.
Abi şimdi bekliyoruz değil mi?
Evet, şimdi zil tak zil takacağım.
Bitti artık. Neyi bekliyoruz?
Balığın yemi. Şimdi biraz bir yemin kokusu falan sağa sola yayılması lazım ki balıkların dikkatini çekmesi lazım.
Yani bir posta attın, sonra çekeceksin, tekrar zil mi takacaksın?
Yok, şimdi bunun üzerine zil takacağım, alacağım şeyden.
Hmm, tamam.
Ailece geldik denize bak.
Abi zili gösterir misin?
Arkadaşlar bunlar da zilimiz. Şimdi bu zilimi şöyle takıyorum. Hatta az biraz şunu aşağıya alayım. Şöyle taktıktan sonra şu şekilde ucu değil gülüm, çekeceğim aşağıya doğru.
Oltanın tam ucuna çekeceği varmış.
Şöyle sıkıştırıyorum. Sıkıştırdık. Şu anda olta her şeye hazır. Her şeye hazır. Biraz da düzelteyim. Şimdi balık dokunduğu zaman şöyle. Mesela şunu balık dokunduğunu sayalım. Şu şekilde. Yakalandığı zaman da zaten indiriyor aşağıya bu şekilde. Hadi rastgele bakalım.
Her şeyle hazır. Gördüğünüz gibi Samsun'un muhteşem manzarasında
Evet şekerim. Ay anam.
oltamıza takılacak balığı bekliyoruz.
Ama Murat şimdi.